Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önünüzde gördüğünüz şu lol'u açacağım. Bakın şu lol. Ve yanımda ablam falan da var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle siz isterseniz bu lol'ü size tanıtalım hemen öncelikle. Bakın aldık şöyle elimize. LOL'ün öncelikle burada bir fiyongu var. Çanta bir şekilde böyle bir lol. Sonra burada oh my god yazmış. Sonra Series Ice Pie yazmış ve lol yazmış. Yani bilinmiyor nasıl bir lol içinden çıkacak. Biz de ilk defa açıyoruz. Arkasında da şöyle bir bebek var. Ve arkadaşlar ismi yazmış.
Ve surat yazmış.
Royal B.
Royal
İsmi Royal B'ymiş. Çantamız sarı renkte böyle bir çanta. Şimdi ise bunu açacağız. İsterseniz başlayalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir lol bebek.
Evet arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bu lolü şuradan açıyoruz zarar vermeden. Burada bant var. Böyle bantlamışlar bunu. Biz de şimdi şu banttan tamam açtık şimdi. Şuradan da açalım hemen. Bakın şöyle açtık. Paketini şimdi çıkardık. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi bunu önden şöyle açacağız. Bakın.
Evet, buradan arkadaşlar açtık.
Evet. Arkadaşlar öncelikle bu şeyin böyle askısı. Böyle şurada asıp böyle evet.
Çantanı kolunuzu asmak için. Evet.
Bunu şimdi öncelikle kenara alalım.
Bunu yana alıyoruz.
Şimdi paketleri. Arkadaşlar paketleri sonra açarız. Bakın şöyle önde de sticker'ımız var paketin içinde.
Evet. Arkadaşlar lol bebek paketsiz olduğu için ilk önce paketi açacağız.
Ve bebek. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ise paketi açıyoruz. Şuradan şöyle bunu açma yeri olmalı. Şöyle şundan şöyle açıyoruz. Öncelikle arkadaşlar böyle mavi bir biberon, bakın burada da kalp var, görüyor musunuz?
Evet.
Böyle lol bebeğimizin böyle tatlış bir mavi bir biberonu.
Çok güzel.
Evet şimdi bunu kenara alalım ve diğerlerini açalım.
Evet arkadaşlar, açıyoruz. Burada bir tacımız var. Çok güzel. Mor renk. Şöyle burada çiçekler var.
Arkadaşlar sırada ise bakın şuradan şöyle alalım şunu. Böyle bir arkadaşlar gözlüğümüz var bakın. Yani siyah bir renk böyle bir gözlük. Lol bebeğimiz bunu takacak. Hem öğretmen olabilir hem de öğrenci, bilmiyorum. Artık takacak işte bunu.
Evet arkadaşlar. Başka bakalım ne var. Ayakkabı var. Hemen çıkarıyorum.
Elbisenin arasına arkadaşlar sıkışmış.
Tamam, birini çıkardım. Kırmızı renk şöyle.
Arkadaşlar çok tatlı böyle şeker kırmızısı, şeker pembesi aslında ben kendim söylüyorum.
Çok güzel.
Bakın arkadaşlar şöyle bir çift minnoş minnoş ayakkabılar.
Baksanıza buna.
Evet arkadaşlar şimdi elbiseni alıyoruz.
Mor renk.
Elbisemiz şöyle, evet mor renk bakın. Şöyle bir elbise yani şöyle bebeğimize giydireceğiz bu elbise ve şeffaf sanki birazcık bakın. Şöyle neyse bakın bu da tatlış bir elbise.
Evet arkadaşlar, en son sticker var. Çıkarıyoruz. Arkadaşlar burada LOL yazmış. Sonra yıldızlar var.
İki tane. Arkadaşlar burada bir tatlı böyle şeyimiz var. Bakın.
Love yazmış şurada, baksanıza. Şurada şöyle tatlı bir şey var. Rainbow. Yıldızla birlikte. Şeker var.
Şöyle bir sticker'ımız.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bunlardan birini hadi lolumuzun üzerine yapıştıralım. Hadi bakın arkadaşlar. Bunu yapıştıralım.
Yeşil yıldız yapıştıralım.
Bakın size şöyle bir göstereyim.
Şaşmış gibi gözüküyor arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu kutunun üzerine yapıştıracağız. Bakın ortasına mı? Hayır. Buraya yapıştırdım. Ay yapıştırmadım arkadaşlar bu arada. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Şöyle durdum. Çok tatlı oldu gerçekten.
Ve arkadaşlar en son lolumuzu göstereceğiz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buradan çıkan sürprizleri bir daha daha gösterin. Sticker'ımız. Asma yeri. Bunu da asacağız tabii ki de. Böyle bir taç. Bir çift ayakkabı. Kırmızı şeker tatlısı ayakkabısı.
Ayakkabı. Siyah renk.
Bir gözlük.
Gözlük.
Ve arkadaşlar
Elbise mor renk.
mavi de biberon. Şimdi ise bebeğe geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ise bunu askısını buraya takacağız. Bakın burada delikler var ya. Bakın şu küçük minnoş ucu buraya, ay takamadım arkadaşlar. Tamam taktım. Birincisini taktım. Şimdi diğer şöyle burasını buraya takıyoruz.
Evet, takıyoruz arkadaşlar.
Bakın. Şöyle şuraya.
Yukarıya yapmamız gerekiyor yoksa düşebilir.
Evet arkadaşlar bakın çok tatlı. Böyle bakın götürüyorum. Bakın şöyle.
Arkadaşlar şimdi en son kutumuzdaki lol bebeği açacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, açıyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Evet. Arkadaşlar çıkarıyoruz. Lol bebek.
Arkadaşlar gerçek saçlı.
Gerçek saçlı.
Evet, hair goals gibi. Arkadaşlar şimdi biz bunu, evet arkadaşlar bir bakın.
Çok tatlış. Baksanıza bunun suratına.
Şöyle bir bakın size göstereyim. Minnoşluğuna bakın arkadaşlar. Buna ne kadar da tatlı değil mi ama?
Gözleri de çok güzel arkadaşlar.
Bakın buna.
Rengini çok beğendim gözlerinin.
Şimdi giydirip geliyoruz.
Geliyoruz.
Ve arkadaşlar prensesimiz geliyor.
Prensesimiz geliyor. Çok güzel. Baksanıza arkadaşlar.
Arkadaşlar
Çok beğendim.
merhaba.
Arkadaşlar diğer eşyalar da burada kaldı.
Bakın. Evet arkadaşlar bakın tacıyla bu şeyin elbisesi çok uydu. Hadi tacını şimdi çıkaralım.
Evet.
Hadi.
Saçları da arkadaşlar çok güzel.
Ay arkadaşlar gözlüğünü bu arada takamadım ha.
Çok uydu.
Arkadaşlar gözlük pek de yakışmadı sanki.
Evet, bence de.
Kafasında bir de bakalım.
Kafasında bence güzel oldu.
Evet arkadaşlar biberon da burada. Bakın şöyle içirebiliriz lol bebeğimize.
Burada da tacı ve stickerları var. Lol bebeğimizin stickerları. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp
Beğendiyseniz like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
ve arkadaşlar kardeş kanalım yani ablamın kanalı Game Lady kanalına da abone olmayı unutmayın. Sizlerin hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşçakalın.